Öğrendim. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Anneciğim. Sen ne yaptın baba?
Kızım. Kızım ne oluyor sana kızım? Kızım. Kızım yapma. Ali! Ali gel buraya! Ne oldu kızım? Söyle bakayım bana. Gel. Oğlum bak.
Tamam, tamam.
Ne tamam?
Tamam canım, tamam. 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 Tamam, tamam canım. Tamam, tamam bitti.
Arkada. Ağaçların arkasında. Çok üzgünüm. Bunları yaşadığın için çok üzgünüm. Ama söz üzmeyeceğim seni. Elimden geleni yapacağım.
Canım. Oğlum.
Hop hop anladık, özlemişsin.
Anneye de bir öpücük.
Nereye gidiyoruz?
Ezel abim bir yere götürüyor bizi.
Hadi sürpriz. Bir dakika. Araba orada. Kağıt oynayarak mı kıskandıracağız Kenan'ı?
Eğlenerek daha çok.
Ben eğlenmek istemiyorum. Kenan'ı bulmak istiyorum.
O yüzden de benimle ne kadar eğlenirsen o kadar iyi.
Hep kazanırsam nasıl eğleneceğiz?
O kumar masalarında oluyor bir kere. Mahallede az yenmemiştim seni bu oyunda. Ya hile yapıyorsun, çek elini, göremiyorum.
<laughs> Mahalleden çıkmak yaramadı galiba.
Sayılmaz. Bir daha.
Hop hop hop, al bunu, al bunu.
Bekle, bekle, bekle. Evet, evet, evet.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Ne yapıyorsun be? Gerçekten mi vuruyoruz?
Ne oldu, acıdı mı? Öpeyim de geçsin. Affedersin, dalmışım.
Anne ben yemek söyledim.
Yemek yok ki burada.
Dışarıdan söyledim. Sürpriz.
Can çok acıkmışsın.
Kime çekti bu çocuk?
Belli ki sana. Al şimdi bu kabuğunu böyle altından. Tıpkı kaşık gibi. İttir. Şimdi biraz da limon onun üzerine. Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Anneye yediriyoruz.
Önemli değil. Biliyorum daldın. Niye taksiye bindik biz?
Ha?
E sen arabayla geldin.
Aa. Bıraktım Atari'nin orada.
Ezel abi, senin kafan bir gitti bugün.
E ben seni bırakayım bara, sen orada halledersin.
Tamam.
Teşekkür ederim, çok güzeldi. Biliyorum iş içinde. Bu da iş için.
Abi ben de seni bekliyordum. Kenan'ın evde nöbet devam ediyor. Şirkette de. Yarım saatte bir rapor alıyorum. Gelen giden yok.
E çıksaydın sen.
Sağ ol Tevfik.
Merhaba.
Ne haber?
Nasıl geçti? Üç harfliyle.
İyi. Oradaydı adamlar, takip ettiler.
Senin için nasıl geçti?
Normal.
Yaptınız mı kıskandıracak şeyler?
Takıldık öyle. Güldük işte yalandan.
O kadar.
Sarıldık, poz verdik.
Ama zaten plan böyleydi değil mi? Plan için.
Bitireyim mi ben? Yok olmayacak böyle. Bırakıyorum, bitireceğim ben.
Hayır, devam et.
Yok istemiyorum.
Ezel mecbursun. Dayıya söz vermedin mi?
Bulacağım o Kenan'ı. Bulacağım.